Kes zırlamayı. Toparlan haydi. Vedat Bey geldi.
Ben istemiyorum.
Ne demek ben istemiyorum? Evlisin sen evli. İmza atmayı şaka mı sandın sen?
Ne olmuş imza attımsa tapumu mu verdim?
Dikine dikine konuşup beni delirtme! Bak baban duymasın, vallahi gebertir seni. Gece gece iş çıkartma başıma. Yeter, yıldım, bıktım, usandım. Duydun mu? Ben kime diyorum? Kız kalk, etlerini yoldurtma bana. Vallahi ben seninle uğraşmayacağım. Babana söylerim. Ne ediyse etsin. Benimki de can, benimki de can.
Allah'ım sen görüyorsun. Bak şu olanlara.
Ana durup durup başa saraysın ha.
Sen acaba laf et zati. Biliyor musun? Dün geceden bu gece herkese bir gün oldu. Bana 10 yıl gibi geldi. Ömrümden ömür gitti.
Nefes, haydi toparlan, ben daraldım. Yaylaya çıkalım.
Ne oldu? Ha, kaçır. Tut kolundan kaçır gene nefesini. Kaçır, kaçır.
Haydi kaldır çocuğu gidelim, haydi.
Cemil, az bir bak.
Türkan Hanım, bunu daha önce de konuşmuştuk. Biz bir aileyiz. Benden bir şey saklamanıza gerek yok. Nazar bana biraz kırgın değil mi? E haklı da. Müsaadeniz olursa ben gidip gönlünü alayım. Nazar.
Bana bak. Şimdi uslu uslu benimle geleceksin. Benim yapabileceğim şeylere dair en ufak bir fikrin bile yok değil mi? Murat'ı düşün. Ölmek için çok genç. Sence de öyle değil mi? Şimdi çantanı topla. Dışarı çıkıp beni bekle. Anladın mı? Doktorlar zamanla iyileşeceğini söylüyorlarmış. Zaman her şeyin ilacıdır, öyle değil mi? Ama umut insana en büyük işkencedir. Bunu hiç unutma. Kendine iyi bak. Emi güzel baldızım. Artık o nasıl olacaksa. Işığı kapatayım mı yoksa kendin mi kaparsın? Pardon. Ben kaparım. Mercan'ı çok iyi gördüm. Yüzüne renk gelmiş. Yani en fazla bir seneye tamamen iyileşecek gibi geldi. Mercan'ın ayağa kalktığını, yürüdüğünü, koşuşturduğunu, hatta bizimle şakalaştığını bile görürüz.
İnşallah.
Ama moralinizi yüksek tutun. Moral bu durumlarda en önemli şey. Gitsek mi hayatım? Nazar, annenin babanın elini öpmeyecek misin?
İstediğin zaman anneni babanı ziyaret edebilirsin. O kadar uzağa gitmiyoruz. Siz de öyle. Siz de istediğiniz zaman bize gelebilirsiniz. Bizim evimiz sizin eviniz. Şunlara el salla. Gülümse.
Bırak ya.
Sevgili karıcığım, ilk gecemizin böyle olmasını inan hiç istemezdim. Ama bu geceyi asla unutamayacağına söz veriyorum. Yani en azından ben bunun için elimden geleni yapacağım.
Uyumadın değil mi?
Seni bekliyorum.
Yarım saat oradayım. Merhaba Türkan Hanım.
Selamun aleyküm.
Ne oldu?
Hiç. Dün Nazar öyle apar topar evden gidince telefonunu unutmuş. Onu getirdim.
Zahmet etmeseydiniz keşke. Adamlardan birini gönderir aldırdım size. Alayım ben telefonu, veririm kendisine.
Ha buraya kadar gelmişken kızımı göreyim de.
Dediğiniz gibi biraz apar topar oldu. Nazar hiçbir kıyafet almamış yanına, o yüzden alışverişe çıktı.
Sabah sabah.
Kadınların işine akıl sır ermiyor. Buyurun gelin diyeceğim ama malum benim de işlerim var.
İyi. Ben gideyim bari.
Zahmet etmeyin, ben adamlardan birine söylerim, götürürler sizi.
Zahmet etmeyin. Ben geldiğim gibi giderim.
Siz bilirsiniz. Cemil Bey'e selamlarımı iletin.
Geldin mi?
Ben telefonu vermeye gittim ya.
Ya.
Vedat Bey Nazar çarşıya çıktı dedi.
Ne olmuş?
Sabahın köründe ne alışverişiymiş bu?
Ne bileyim ben karıyı. Hadi benim işim var. Sabahtan beri susman telefonla. Hadi eyvallah.